Efendim hoş geldiniz. Banka çevresindeki güvenlik önlemleri tamam.
Anladım. Sen gel. Bu tarafa senin ekibini al. Şu tarafa da diğerleri geçsin. Çatılara da keskin nişancılar yerleştirin.
Baş üstüne efendim. Siz bu tarafa, siz de o tarafa.
Çevreyi gözetim altında tutun.
Hadi.
Buraya hemen destek birimi gönderin. Destek yolda efendim. Anlaşıldı.
Abi herhalde bir planın vardır ha?
Şu anda bizden çok onların bir plana ihtiyacı var Yusuf. Bizden çok onların bir plana ihtiyacı var. Hele şu Memoli bir gelsin. Anlatsın herkese bizim kim olduğumuzu. Ondan sonra istersek kırmızı halı bile serdiririz kapının önüne.
Her şey yolunda mı? İyi güzel.
Yolunda komiserim her şey, merak etmeyin.
Destek bekliyoruz.
Bakın, ben de hiçbir şey böyle olsun istemezdim. Ama kızımızı kurtarmak için bu paralara ihtiyacımız var. Siz de benim yerimde olsaydınız aynı şeyi yapardınız. Çocuğunuzu kurtarmak için karartıp gözünüzü, aklınıza gelen en çılgın şeyi yapardınız siz de. Aynı benim gibi. Aynı benim şu anda yaptığım gibi.
Daha fazla bu şekilde burada duramam. Ben gidiyorum.
Ne?
Az önce dedin ya, emin olun siz de çocuğunuzu kurtarmak için benim gibi gözünüzü karartıp aklınıza gelen en çılgın şeyi yapardınız diye. Ben de çocuğumu kurtarmak için buradan gidiyorum işte. Hadi beni durdurmaya çalışsanıza.
Hey! Nereye gittiğini zannediyorsun sen ha?
Dışarı.
Çabuk otur yerine. Buradan ilk biz çıkacağız, sonra siz, anlıyor musun beni? Anlıyor musunuz?
Bırak gitsin Hakan.
Nasıl?
Kadın hamile, görmüyor musun?
Daha iyi ya sevgilim.
Daha mı iyi?
Elimizde hamile bir rehine varken içeri girmeye hiçbir şekilde cesaret edemezler. Hatta izimizi tamamen kaybettirene kadar...
Sana bırak kızı gitsin dedim Hakan! Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz bütün bu insanlara?
İşte tamam, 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 tamam sevgilim.
<laughs> Lütfen yeter artık.
Hiç kimseye bir zarar gelmeden birazdan paraları alıp buradan çıkıp gideceğiz. Sonra gidip kızımızı bulacağız. Her şey eskisi gibi güzel olacak. Sana söz veriyorum, söz veriyorum.
O da aynı bizim gibi kızını kurtarmaya çalışıyor. Görmüyor musun Hakan?
Aslında o bir oğlan. Bunu düne kadar biz de bilmiyorduk aslında. Bir oğlu olacağını duyduğunda babasının ne kadar sevindiğini görmeliydiniz.
Söyle onlara. Bizim hiç şakamız yok. Eğer biz buradan sağ çıkamazsak hiç kimse sağ çıkamaz. Bunu söyle onlara. Hadi git şimdi. Git!
Peki.
Hadi git.
Umarım en yakın zamanda kavuşursun kızına.
Sağ ol. Sen de dikkat et kendine.
Yusuf sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi birden çok duygulandım da ondan şey yaptım. Sus!
Özel tim hemen yanıma gelsin. Siz ikiniz çöp bidonun yanına geçin. Siz de arkadaşlarınızı destekleyin. Hadi! Orada bekleyin. Merkeze arayın.
Başkomiserim içeriden birisi çıkıyor.
Sakın kimse ateş etmesin, benden haber bekleyin. Hemen gidip kadını alın.
Baş üstüne komiserim, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.